Herkese merhaba. Size kısa deney yapacağım.
Malzemeler ne peki?
Malzemeleri sayıyorum. Süt, kap, bir de
Sıvı deterjanımız var.
deterjan var, bir de kulak çöpü var, bir de boyalarımız var.
Evet, gıda boyası var. Evet, nasıl yapacağız?
İlk önce sütümüzü döküyoruz hepsini.
Evet, dökelim bakalım.
Tamam.
Evet.
Sonra.
Sonra gıda boyamızdan dikkatli bir şekilde. Evet anneciğim. Tamam. Onu da farklı tarafa doğru yap. Birleşmesinler hemen.
Tamam.
Tamam, o kadar deneyelim. Şimdi ne yapacağız? Ama önce kulak çöpünü neye batırdım Batuhan?
İyi.
Deterjana. Bir daha batıralım. Oo. Wow, renk cümbüşü resmen. Çok güzel.
Döküyor böyle.
Evet, rengarenk. Oo, kendi kendine hala devam ediyor.
Dur.
Evet. Oo, nasıl kaçışıyorlar? Evet. Oo. Şuna bakın.
Aa, kırmızılık var. Bu kırmızıyı arayayım.
Oo.
Hı.
Biraz daha deterjana batırsana Batuhan.
Tamam. Ama bu sefer çok.
Kendi kendine hala devam ediyor. Aynı Ebru sanatı gibi oldu. Oo, nasıl kaçıyor? Çok güzel.
Hı. Çok koydum ama daha da çok oldu.
Baksana sanki nasıl oluyor öyle?
Bak göstereyim size. Bakın. Çok dolduruyorum.
Wow, hala devam ediyor. Sanki kaynıyor gibi.
Evet.
Şimdi onu çıkart, bak hala devam ediyor. Bak nasıl devam ediyor.
Oy.
Uhu. Çok güzel.
Oho. Buraya hepsini yapıyorum. Buraya gidiyor.
Evet Batuhan.
Güzel bir deney yaptık. İkinci deneye geçiyoruz.
İkinci deneyimizin ismi ne Batuhan?
Karabiberlerin kaçınması.
Mikropların kaçışı değil mi Batuhan?
Evet.
Karabiberimizi mikrop olarak düşüneceğiz. Ve aynı zamanda sabunumuz ise, sıvı sabunumuz ise neydi?
Mikropların kaçmasını sağlıyor değil mi?
Evet.
Yani ellerimizin çok temiz olması gerekiyor. O yüzden de elimizi bol bol suyla, sabunla yıkayacağız.
Karabiber yıkıyorum.
Ve böylelikle ne olacak? Karabiber dediğimiz mikroplar kaçışacak.
Evet, şimdi malzemelerimizi söylüyorum.
Tamam.
Su, karabiber, tabak, bir de sabun.
Sabun, bir de kulak çöpümüz var bunun için. Evet. Batuhan, aynı zamanda biz bu mikroplar için bu karabiber deneyimizi koronavirüs için de kullanabilir miyiz?
Evet.
Evet, bunu koronavirüs olarak düşünebiliriz. Koronavirüsten biliyorsunuz ki en iyi korunma yolu neydi Batuhan? Ellerimizi
Sık sık yıkamak için.
evet, sabunla çok güzel bir biçimde yıkamak. Biz bu deneyi sizlerle el yıkamanın, mikropların ya da virüslerin kaçışının ne kadar önemli olduğunu göstereceğiz değil mi Batuhan? Bakalım şimdi deney zamanı o zaman.
Evet. Şimdi suyumuzu döküyoruz.
Suyumuzu tabağın içine döküyoruz.
Ama hepsini.
Evet.
Anne göksel deney gibi.
Evet, karabiberimiz bizim neyimizdi? Virüsler ve mikroplardı. Şimdi virüslerin ve mikropların nereden kaçışını göreceğiz Batuhan? Deterjandan, değil mi? Evet, dök bakalım. Tamam. Azıcık daha dökelim. Evet, biraz da dökelim istersen.
Tamam.
Zaten az mı? Şimdi mikroplarımız suyun içinde geziniyorlar. Bakalım deterjanı görünce ne yapacak?
<laughs>
Evet, deterjana batır Batuhan.
Ben bir kere deterjan takı yapmıştım. Çok hızlı kaçmıştı.
Evet, daha önceden de yapmıştık biz bu deneyi.
Evet.
Çok çabuk kaçıyorlardı.
Odamda yapmıştım ben.
Evet. Bakalım. Wow.
Ay bunun gibi olmuştu. Var almıştım.
Evet, bakın gördünüz mü çocuklar? Gördünüz mü?
Birazcık daha yapmak istiyorum.
Dur bakalım, dur Batuhan, bir açıklaması yapalım. Gördünüz mü? Ne yapıyor? Deterjanı gördüğünde virüsler, mikroplar nasıl kaçışıyor?
Evet.
Evet, çok güzel. Biz de ne yapacağız? Virüslerden, mikroplardan korunmak için ne kullanacağız? Deterjan, yani sabun kullanacağız değil mi Batuhan?
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.